İkinci sorumuzu inceliyoruz şimdi arkadaşlar. Erdem öğretmen olasılık konusu işlenirken hasta olup derse gelmeyen bir öğrencisi için arkadaşlar konuyu anlatırken ondan bakın burada iki tane adım verilmiş. Bu adımları izleyerek bir problemi çözmesini istemiştir. Hadi bakalım hemen şimdi. Birbirinden farklı iki pozitif tam sayı belirle, ancak bu sayıların toplamı altı olmalıdır diyor. Şimdi birbirinden farklı bakın pozitif tam sayılar dedi. Toplamları altı olması için bu ikililer ya bir ve beş olacak ya da iki ve dört olacaktır değil mi arkadaşlar? sıfır ve altıyı burada almamalısınız. Çünkü pozitif tam sayı dedi. sıfır pozitif bir tam sayı değil. Belirlediğin tam sayıları sayı doğrusunda gösterdiğinde bu sayıların arasında iki birim olan olma olasılığını bul demiş. Şimdi burada bir ve beş mi arasında, dört ile iki arasında mı iki birim var? dört ile iki arasında birim. Yani istenilen bir tüm durum kaç arkadaşlar? bir ve iki. Doğru sonucumuz bir bölü iki B seçeneği olacaktır.